Ee, Umurlu'nun sorunlarını güzel bir şekilde girdi. Ben iki gün evvel orada bir arkadaşımın tanıdığı bir yerden geçtim. Gerçekten oralar atıl duruyor. Oraların mutlaka değerlendirilmesi gerekir. Eğer siz basın olarak bu konuya değinirseniz oraların değerlendirilmesinde Umurlu için büyük kazanç olacağını düşünüyorum. Ee, arkadaşlarımız konuşurken hep biraz da kendi sıkıntılarını dile getirdiler. Umurlu'nun sıkıntıları gerçi de e, biraz da kendileri canları yandığı için oradan bahsettiler. Şimdi üst geçit gerçekten ihtiyaç.
Evet.
Burada bir üst geçit var ama atıl duruyor.
Hı.
Bakınız atıl duruyor. Neden?
Çalışmıyor mu?
Ee, çalışıyor.
Öğrencilere
Ama şimdi bir şey söyleyeyim. Ben yetmiş iki yaşındayım. Ben o merdivenlerden çıkıp da ileriye yürüyüp geçmesine çok yoruluyorum.
Evet.
Yani nefesim var yetmiyor.
Hı.
Bu şekilde üst geçit olmaz.
Asansör yok mu? Üst geçit.
Yürüyen merdiven yok, bir şey yok. Şey çalışıyor mu?
Asansör?
Asansör var, çalışmıyor.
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 Asansör ne zaman çalıştı? Şimdi arkadaşımız kızacak. Seçimlerde yirmi dört saat çalıştı.
Evet.
yirmi dört saat orada nöbet tuttular, çalıştı. Pekala seçim bittikten sonra ne oldu?
Evet.
Bitti. Ama ben şimdi e, orası Büyükşehir'e mi geçti, Efeler'e mi geçti, yoksa gerçekten karayollarında mı?
E, Büyükşehir'e geçti. Evet, Büyükşehir'e.
Orasını bilmiyorum.
Onu da bilmiyorsun.
Ben o kadar siyasi falan değilim. <laughs> Yani ama Umurlu'nun gerçek bir ihtiyacı daha var. Bakın şurası yirmi beş sene evvel kapalı pazar yeri olarak temel atıldı, dikildi. Doğru mu Süleyman Bey?
Evet.
Evet, doğru. Bakın aradan bu kadar zaman geçmiş.
yirmi sene.
Bizim insanlarımız burada cuma günleri buranın pazarı çadırda, çadır rüzgar bir esiyor. Hepsi suyun altında. Pekala kardeşim, o parasından niye yaptın? Şimdi burada Rıza Başkanımız geldi, eski başkanımız.
Evet.
Ben onun bir seçim konuşmasını hatırlıyorum. E, zaten o da burada yöneticiydi, e, herhalde belediye meclis üyesiydi o zamanlar, Süleyman Saltoğlu zamanında rahmetli. E, bu kararı beraber aldılar. Dedi ki burayı yapmak benim namus borcum. Dediniz mi Rıza Bey? Seçimde konuşmadık bunları, bak güzel belediye başkanı seçiminde. Buradasınız. Ama bu namus, bu öyle namus kaldı. Bakın orası yapılsa gerçekten bu halkımız pazar yeri kazanacak, Umurlu kazanacak, rahat pazar alışverişini yapacak. Ama görüyorum ki daha hala yağmurda, ben de yağmur, ben de biliyorum, ben de yağmurda. Bunları konuşamadık. Yani şu üst geçit konuşamadık. Gerçekten İstasyon Mahallesi'nin çocuklarının çok büyük ihtiyaçları var. İkinci bir üst geçide. İnşallah sizler değinirsiniz de bazıları uyanır, <laughs> orayı yaparlar. Umurlu halkı da mutlu olur.
İnşallah.
Teşekkür ederim.